Günümüzde pazarlama çok gözde bir alan, gözde bir departman. Üniversitelerde işletme, iktisat, endüstri, işletme mühendisliği gibi bölümlerde okuyan arkadaşlarımıza sorduğunuzda çoğunun çalışmak istediği, idealindeki departman olduğunu görüyoruz. Ama aslında bir o kadar da zorlu bir departman. Dolayısıyla burada çalışacak arkadaşların öncelikle kişiliklerinin pazarlamaya uygun olup olmadıklarını ben sorgulamalarını tavsiye ederim onlara. Gerçekten bu departmanda mutlu olacaklar ise eğer kariyerlerine burada devam etmeliler. Bunu da en iyi anlayabilecekleri yer staj fırsatları, staj deneyimleri bence. Pazarlamanın birçok alanında e, ticari pazarlama olabilir, sosyal medya ya da dijital pazarlama olabilir e, ya da P R olabilir. E, tüm bu departmanlarda çalışsınlar, deneyimlesinler ve gerçekten bu departman için, e, marka yönetimi için uygun olup olmadıklarını e, gör, görsünler e, diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, markayı, hedef kitlenizi çok iyi tanımanız ve çalıştığınız şirket içerisinde çok da iyi sahipleniyor olmanız, her yönüyle e, markayı biliyor olmanız gerekiyor. E, çok yoğun, çok değişen, e, hızlı değişen e, bir alan pazarlama. Görüyorsunuz bundan iki yıl, üç yıl önce sosyal medya yoktu. E, pazarlamacıların kendini buna çok hızlı bir şekilde e, adapte etmesi gerekti. Dolayısıyla tüm bu e, hıza, aksiyona e, hazır olup olmadıklarını anlamaları için e, bolca farklı markalarda, farklı alanlarda staj deneyimi kazanmalarını tavsiye ediyorum.